Son sözüm bu mu? Bir daha seni ararsam, senin yüzüne bir daha bakarsam...
Gençleştim resmen ya. Vallahi. Böyle tenimin rengi bile eşitlendi gibi. Baksana be. Çalışmam olayına fena alıştım ben. Harika. Özlemişim.
Bir şey diyeceğim. Çok alışma ama. Bak bizimkiler fark etmeden yeni bir iş bulman lazım.
Ya çiçeğim şurada gelmişiz sahile. Mis gibi deniz havası alıyoruz. Allah aşkına beni burada kim görecek de benim atıldığımı anlayacak. Ha?
Doğru.
Bak çek, çek temiz havayı içine çek.
Aa dayı.
<laughs> Dayın mı? Ya dayının burada ne işi var evlat? O şimdi var ya ooo harıl harıl çalışıyordur. Ensesinde boza pişiyordur onun. Ama çok klasik bir tiptir. Benzetmişsindir sen onu.
O benim dayım.
Bakalım kimmiş senin dayın? Aa, Eko? Baba!